<laughs> Oraya bir üç puan daha yazar mısın lütfen? Parantez içerisinde derbi. İsim belirtmeyin. Kaybettiğimiz derbi yok. Maç mı vardı ya? Derbi vardı ya. Sen akşam ne izledin? Uçak. Çok güzeldi. Süzüle süzüle geldi iki gözümün çiçeği. Şuna bak ya. Liderlik yok. Transfer yok. Ne var? Derin bir yalnızlık. Yok mu transfer falan ya? Seri Onyekuru getir kardeşime. Emin misin? Onyekuru iptal. O, o gelmesin o. Sen ne yap biliyor musun? İrfan Can Kahveci'yi yeni havalimanından bindir. Sabiha Gökçen'den indir. Uçak izlemiş olursunuz. <laughs> Ya biz uçak muçak istemiyoruz. Çok izledik, olmuyor. Direkt indi. Tribünlere indi. Orada oturuyor hatta. İstemiyoruz ya. İrfan Can tek gelsin. Yüzerek gelsin isterse. beş yüz T'ye binsin, geze geze gelsin. Önemli değil ki o. Veriyor musunuz? Yok. İrfan Can bize lazım. Ya daha geçen kendi kendiniz oynadınız, berabere kaldınız ya. Nerede lazım ya? on beş milyon vereyim. on beş milyon artı bir miktar para. on beş milyon para mı ya? Luyindama artı bir miktar hata. Yok. Volkan var. Daha ne yapayım? Falcao'yu mu vereyim ben? O da olmaz. Futbolcu verip seyirci alamam. İhtiyacım var ama alamam. Yalnız Fener, Mesut almanızı takdir ettim. Önümüzdeki yılın kadrosunu kuruyorsunuz galiba. Yo, lig daha uzun. Bu sene geçmedi mi ya? <laughs> Mesut'a bak be. Büyük fedakarlık. Demiş Arsenal'da şampiyon olamayacağım ha. Gideyim Fener'de olamayayım. <laughs> Adamın dünya kupası var. Ha o da var. Helal. Ne alacak Mesut? Mesut'un ne alacağı belli. Formayı Alex'ten, liderliği sizden.